Herkese merhabalar. Bugün sizlere porsiyonluk sevgililer gününe özel beş dakikada hazırlayabileceğiniz bir pasta tarifi veriyorum. Hadi hemen yapım aşamalarına başlayalım. Bugün sevgililer gününe özel çok pratik bir tarif vereceğim ve şahane bir krema tarifi, sadece iki malzemeli, çok lezzetli bir krema arkadaşlar. Hemen e, tarifin detaylarına geçeyim. Öncelikle şöyle vanilyalı bir paket pudinge ihtiyacım var. Vanilyalı pudingimi şöyle çırpma kabımın içerisine alıyorum. Normalde hep böyle pişirerek yaptığımız pudingi bu sefer e, kremayla çırpacağız ve şahane bir lezzet elde edeceğiz. İçerisine beş yüz mililitre yani iki buçuk paket kadar yüzde otuz beş yağlı krema ekliyorum. Şöyle iki buçuk paket kremamı ekledim ve mikserle güzelce çırpıyorum. Evet, kremam hazır. Şimdi sıkma torbasını alacağım ve ben keklerimi hazırlayana kadar dolaba kaldıracağım. Şimdi sıkma torbamı alıyorum. Şahane bir kıvamı var bu arada. Şimdi şöyle hazır pandispanyam var benim. Kendiniz de kek yapabilirsiniz. Ben vaktim çok olmadığı için yine, e, yapmadım arkadaşlar. Şu şekilde pandispanyamı alıyorum ve böyle orta boy, yani, e, bir porsiyonluk diyeyim size. E, kalpli kek kalıbım vardı. E, onu şu şekilde dört tane çıkacak şekilde yapıyorum. Çünkü iki kat yapacağız pastalarımızı. Şöyle kalp şeklinde kesiyorum şimdi. Evet, şimdi keklerimi şöyle ayırıyorum ve şu şekilde, e, kenara aldığım keklerimi böyle kaşık yardımıyla değil de arkadaşlar bir, e, bu şekilde fırçayla şöyle sütle ıslatıyorum. Şimdi bu böyle hazırladığım, e, kalpli keklerimin üzerine hazırlamış olduğumuz kremadan şöyle güzelce sıkıyorum. Evet, bu şekilde yaptıktan sonra şöyle ikinci katlarını yerleştireceğim. Şimdi pastam hazır. Gördüğünüz gibi hazırladım. İsteğe bağlı olarak böyle üzerine benim gibi çikolatalı soslar veya, e, çilek şurupları dökebilirsiniz. Ben şimdi üç tanesini çikolatalı yapacağım. üç tanesini de çilekli böyle sos yapacağım.
Evet, böyle yaptıktan sonra benim şöyle yenilebilir simlerim var. Yenilebilir sim yapacağım arkadaşlar biraz. Ve şimdi de son olarak ben üzerlerine şu şekilde, e, kalpli süslerim vardı. Onlardan kullanıyorum. Sizler istediğiniz şekillerde süslemeler yapabilirsiniz arkadaşlar. Ben, e, bu şekilde bir süsleme yaptım. Çok lezzetli bir tarif gerçekten. Birazcık dinlendikten sonra servis edebilirsiniz. Böyle iki üç saat kadar dolapta dinlendiğinde akşam çayın yanına şahane lezzetli bir pasta oluyor. Evet, bu şekilde Sevgililer Günü için hazırlamış olduğum pastalarım hazır. Çok lezzetli ve çok pratik bir tarif gerçekten. Şimdi dolaba kaldıracağım ve daha sonra shorts videosunda sizlere iç kısmını da böyle, e, mutlaka göstereceğim arkadaşlar. Dolapta soğuttuğum pastalarım artık hazır. Shorts videosunda sizlere, e, sunum aşamasını göstereceğim arkadaşlar. Denemenizi mutlaka tavsiye ettiğim bir tarif. Denerseniz yorumlar kısmında belirtmeyi unutmayın. Kanalıma destek olmak için abone olup bildirim kısmını açarsanız çok mutlu olurum. Hoşça kalın.